Okullarla birlikte güçleniyor, güçlendiriyoruz. Tilbe Saran'ın seslendirmesiyle Çinyo'nun Yeni Hayali, ebeveyn çocuk hikayemizin dijital versiyonunu evde kaldığımız süreçte okullarla birlikte çalışarak ücretsiz bir şekilde evlere ulaştırıyoruz. Evlerde iyi olma halimizi desteklemek için kitabımızın yazarı ve uzman gelişim psikoloğu eşliğinde okulların tüm velilerine ücretsiz söyleşiler yapıyoruz. Online olan söyleşilerimizde ebeveyn çocuk hikayeleri, aile içinde çocukla iletişim güçlendirecek ebeveyn değerleri üzerine velilerle birlikte konuşuyoruz. Sosyal dayanışma amacı güden bu girişimimizi çocukların ve velilerin evine ulaştırmak isteyen her okulla el ele vermeye hazırız. Her şey çocukların, ailelerin ve okulların iyiliği için.